Nehir Hanım, ziyaretçiniz var.
Babam, babam mı geldi? Merhaba.
Merhaba. Bu taraftan geçiyordum da aklıma geldi öyle. Bir uğrayayım dedim. Bir ihtiyaç bir şey var mı diye.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Babamdan haber var mı?
Maalesef. Ama arıyoruz hala. Devam ediyoruz yani.
Boşuna. Hissediyorum. Kötü bir şey yaptılar ona.
Nehir, sen nasılsın? İyi misin?
Peki Aleyna? O bulundu mu?
Bulundu.
Neredeymiş?
Ormanlık bir alanda.
Ne yapıyormuş orada?
Orada cesedi bulundu.
Babamın ancak cesedini bulursunuz.
Nehir, yapma böyle. Umudunu kaybetme.
Nasıl kaybedeyim? Ben o senin bahsettiğin umudu hiç bulmadım ki.
Oldu. Ben kaçayım o zaman. Var mı benden bir isteğin, bir ihtiyaç falan?
Var.
Söyle nedir?
Bana bir şeyler bulabilir misin?
Nasıl şeyler?
Bana kendimi, her şeyi unutturacak bir şeyler.
Nehir, ne diyorsun sen? Tedavi merkezine mal getirmemi mi istiyorsun? Benden bunu mu istiyorsun?
İstemiyorum. Ben kimseden hiçbir şey istemiyorum.
Nasılsın yavrum?
Sana ne ya? Sana ne?